Poriş. Sen bugün nelerle oynuyorsun? Nasıl bir oyuncak onlar? Aa, Poyraz ne kadar güzel oyuncakların var senin.
Saso.
Bunu sana kim almış bebeğim?
Annem almış.
Annem almış sana. Çok güzel değil mi bu oyuncak?
Değil.
Yine klasik değil. Peki Poyraz bak. Burada ne var?
Dinozor.
Dinozor. Bu ne peki?
Hulk.
Hulk. Peki bu ne?
Spiderman.
Oo, peki bu ne biliyor musun? Şu küçük minicik adam. Süperman. Peki bu ne Poyraz?
Superman.
Bu da Batman.
Superman.
Bu Batman. Bu Hulk değil mi anneciğim? Bak göbeğine basıyoruz.
Ona ona ona.
Aa, çok güzel. Bak tamam.
Ona.
O zaman bir de bunlara bakalım. Hulk sustuğu zaman. Bak şimdi Hulk. Evet, Hulk sustu. Hadi gel bakalım. Şimdi bu oyuncağımızı açalım mı bir tanem? Bak figürlerin olduğu oyuncağımız.
Şimdi onu.
Çok güzelmiş bu.
Şimdi onu.
Nereden açacağız peki bunu? Hadi aç.
Anne şimdi onu.
Evet, şimdi bunu çıkaracağız. Bak şimdi Poyraz. Bunlar bu büyük Hulk, bu büyük Spider-Man. Şimdi bunların bir de yavrularını çıkartalım. Çek bakalım kutuyu. Çek kutuyu, anneye yardım et. Aa, Poyraz, Avengers çıktı. Bunların hepsi Avengers. Gel bakalım, dur. Bekle. Şimdi ben sana sırayla vereyim mi? Bak Poyraz, bu bir minik Spider-Man. Bak onu buraya koyalım. Bak bu bunun yavrusu gibi oldu aynı değil mi bir tanem? Peki minik Hulk'u çıkartalım mı? Ne dersin? Bak şimdi bu da minik Hulk. Onu da bu Hulk'un yanına koyalım. Bak onun yavrusu çocuğu gibi oldu. Poyraz. Dur, Spider-Man'i düşürmeyelim. Biraz yana çekil anneciğim. Yana çekil. O Kaptan Amerika Poyraz. Bak getir onu göstereyim. Yok pardon, bu mu Kaptan Amerika? O ne? Bu demir adam Poyraz. Bu demir adam. Bu demir adam. Bak şimdi bu Kaptan Amerika. Bak bu Kaptan Amerika, hatta bunun bak böyle burada kalkanı da var. Bak şimdi göstereyim mi sana?
Onu da takılma var.
Bu kalkan bu. Onu korumak için olan bir şey. Bak şimdi çıkartıyorum. Gel bakalım Kaptan Amerika'nın şöyle. He, bak Poyraz burada kolunda takmalık yeri var Kaptan Amerika'nın. Bak şimdi böyle takacağız. Şimdi ben yine tek elle ne kadar takabilirsem takmaya çalışacağım. Ah, oldu. Bak gördün mü Kaptan Amerika. Peki bu kim Poyraz?
Ya.
Bu neydi Poyraz? Bunun ismini biliyordun sen. Söyle bakalım bu neydi?
Poyraz niye çıkarttın kalkanı? Aa Poyraz bak bu Batman'in şeyi de var. Pelerini de var bak. Pelerini var Batman'in. Aa Poyraz bunun yavrusu hangisi bak bu. Gördün mü? Ama keşke buna bir tane de böyle Süpermen falan ekleselermiş. Süpermen'imiz burada çok yalnız kaldı. Süpermen yalnız kaldı. Avengers'larda Süpermen yoktu diye biliyorum ama doğru olan oydu sanki. Şimdi bir saniye Poyraz, Kaptan Amerika'nın halkasını takalım. Şimdi onu da böyle koyalım. Dur gel bak şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Gel. Gel bunlara yemek yedireceğiz. Neden çıkarttın? Bak örümcek adamın da ağı var ama burada. Bak onu da çıkartayım ben şimdi sana. Niye sinirlendin aşkım? Niye sinirlendin sen? Ha? Niye sinirlendin bir tane?
Ben takacağım.
Tamam sen tak. Bak örümcek adamın da burada ağı var gördün mü? Örümcek adam nerede? O da bunun burada dursun. Bunu nereye takılıyor? Bunda takılmalık yer yok herhalde. Şöyle elinde mi tutuyor? Anlamadım ki. Neyse böyle dursun. Poyraz. Hadi Kaptan Amerika'yı bırak bakalım. Oğlum sen niye ısrarla o kalkanı çıkartmak istiyorsun bir tane? Hadi bakalım şimdi bunları sıradan bana say bakalım. Bu neydi? Bu neydi?
Dinozor.
Dinozor. Wow. Poyraz dinozorun derisine bak. Tıpkı gerçek gibi. Merhaba Poyraz. Merhaba, nasılsın? Beni bir kere öpmek ister misin? Oo, teşekkür ederim Poyraz'cığım. Peki Poyraz. Şimdi sıra Hulk'ta. Geliyor Hulk.
Hulk geldi.
Merhaba Poyraz. Bir kere de beni öpmek ister misin? <laughs> Teşekkür ederim Poyraz'cığım. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Aa, tamam. Şimdi Hulk'u da yerine koyalım. Şimdi minik Hulk, bebek Hulk. Bıt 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 bıt. Merhaba Poyraz, beni öpmek ister misin? Bana sarıl. Beni öpmek ister misin? Hadi Hulk'u öp. Hadi. Ay, onu da şimdi babasının yanına koyalım Poyraz. Bak babasının yanında. Peki şimdi sıra Spider-Man'de. Wow! Büyük Spider-Man, kocaman. Merhaba Poyraz. Nasılsın? Nasılsın Poyraz? İyi misin? Beni de öpmek ister misin? Arkadaş olalım mı seninle? Aa, teşekkür ederim. Hadi şimdi Spider-Man'in bebeği gelsin. Cit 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 cit. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Benim adım ne biliyor musun?
Benim adım ne?
Spiderman.
Spiderman'in bebeğiyim ben. Beni de öpmek ister misin Poyraz? Öp bakalım. Oo, alkış Poyraz. Kendine bir alkış yap bakalım aşkım.
Şimdi onu.
O ne Poyraz? O demir adam. Hadi onu da öp bakalım. Öp bakalım. Ay, çok mu seviyorsun sen oyuncaklarını? Bir de sarılıyorsun kuzum benim. Peki Poyraz, Batman'i de öpmek ister misin? Kocaman Batman'i de bu demir adamı yerine koyalım. Tamam. Hadi Batman'i de öp bakalım. Bak Batman'in pelerini var. Poyraz, bu arada senin odan Batman konseptli tasarlandığı için Batman'i biz ayrıca seviyoruz değil mi bir tanem? Senin odanın bütün her şeyi Batman tasarlandı. Poyraz, minik Batman'i de öpmek ister misin? Merhaba, ben çok bebeğim, ben çok bebeğim, beni de öp. Ben çok küçüğüm daha Poyraz'cığım, beni sev, tamam mı?
Şimdi onu.
Şimdi Kaptan Amerika. Kaptan Amerika. Hangisi? Bak burada, burada. Burada Kaptan Amerika burada. Öp bakalım onu da. Öp bakalım onu da. Öp. Onu da yerine koy bir tanem. Tamam, çok öpme, yeter yeter. O bir de sarılıyor. Öp bir de sarılıyor. Ya sana kurban olayım ben. Heh, tamam. Peki şimdi burada bir tanecik bebek kalmış. Bu ne Poyraz? Süpermen. Bu Süpermen. Dur bakalım şimdi. Bıcı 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 bıcı. Merhaba Poyraz abi. Beni de öp lütfen. Ben çok yalnızım. Benim babam yok. Bak bunların hepsinin babası var. Ben yalnız kaldım. Biz ne yapalım biliyor musun Poyraz? Gidip Süpermen'in de büyük figürünü alalım. Bunların da alalım. Bunlar da yalnız kalmasın. Olur mu bir tanem? Şimdi Poyraz'cığım gel bakalım. Seninle bir oyun oynayacağız. Şöyle Avengers. Bir de böyle içinden poster gibi bir şey çıktı. Al bakalım şimdi bu mamayı. Al bakalım. Bu kaşıklarla şimdi bütün oyuncaklarına mama yedir bakalım. Hadi onların karnı acıkmış. Hepsinin karnı acıkmış Poyraz. Şimdi kaşıkla al bakalım mamayı. Bak bir tane ben sana göstereyim mi? Böyle yapalım bak. Buradan mama aldık. Gel bakalım dinozor, minik dinozor. Al bakalım. Çok lezzetli. Bayıldım. Bana da yedirir misin diyor Poyraz, bak Hulk. Hulk da istiyormuş. Hadi ona da yedir bir tane. Nyam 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 nyam. Hadi yedir bakalım. Nyam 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 nyam.
Biraz daha.
Çok lezzetli. Bir daha yedir. Demir adama yedir. Nyam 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 nyam. Oo, çok lezzetli Poyraz. Hadi diğerlerine de yedir bakalım. Diğerleri de istiyor çünkü.
Aa, o yemişti ama. Dinozor yedi. Nyam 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 nyam. Hadi diğerlerine yedir. Diğer bak bu Süpermen'e de yedir. Minicik Süpermen'imize de yedir. Hadi. Nyam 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 nyam. Teşekkür ederim Poyraz abi. Ama bak şimdi hangisine yedirmedin? Batman'e yedirmedin mesela. Batman'e de yedir. Yavrusuna da yedir. Hadi bir tane. O demir adam anneciğim. Ona da yedir. Nyam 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 nyam. Bir de Batman'e yedir. Batman hangisiydi bir tane? Hangisi Batman'di? Bak bu Batman. Bu ikisi Batman. Tamam mı? Onlara da yedir hadi. Nyam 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 nyam. Oh, çok da güzel bir mamaymış bu Poyraz abisi. Küçük bebeğine de yedirdin mi Batman'in? Bak orada Batman'in küçük bebeği var. Hadi ona da yedir bir tane. Hadi. Nyam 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 nyam. Bir de Hulk. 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 Aa! Poyraz bak Hulk mama diyor. Hadi ona bir daha yedir. Acıkmış Hulk, çok acıkmış. Nyam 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 nyam. Peki tamam. Şimdi bir de bunlara su içirelim mi, ne dersin? Bak pipetleri şöyle yapalım. Hulk al su iç. Nyam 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 nyam. Spiderman. Al diğerlerine de sen içir bakalım. Hadi. Hadi çok susamışlar Poyraz. Çok yemek yediler. Biraz da susamışlar sanki, biliyor musun? Hadi biraz da su içir bakalım. Dinozora su içir bakalım. Dinozor su içecek mi? Poyraz ben çok susamıştım. Sana çok teşekkür ederim. Çok sıcakta kalmıştım. Çok susamıştım ben Poyraz. Çok teşekkür ediyorum sana. Gel seni öpeceğim. Aa Poyraz. Baksana Hulk da çok susamış çünkü cüssesi çok büyük. Çok kocaman şişko bir Hulk bu. Suya çok ihtiyacı var. Evet Poyraz, ben çok su içmeliyim. Su çok sağlıklı bir şey çünkü. Bol bol su içmeliyiz.
Burada yemek
Spiderman Spiderman de su içti mi bir tanem?
bitti.
Spiderman. Peki Demir Adam içti mi? Demir Adam.
Bitti.
Sen mama yedirmeye devam mı edeceksin şimdi bunlara? Hı? Mama yedirmek mi istiyorsun bir tane? Peki bu ne Poyraz? Bu Kaptan Amerika. Bak bu Kaptan Amerika Poyraz. Bu Batman. Batman ve yavrusu bak. Çok tatlılar değil mi bir tanem? Bu da Demir Adam. Iron Man. Iron Man Poyraz bu. Peki bunlar ne? Spider-Man. Bak Spider-Man, büyük Spider-Man, küçük Spider-Man. Burada ağları var. Peki bu neydi? Superman. Bunlar da Hulk. Bak büyük Hulk, küçük Hulk. Bu da bizim dinozorumuz. Bu çok tatlı bir dinozor. Bıcı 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 bıcı. Sevelim mi dinozoru bir tanem?
Onu yemek yedim.
Yemek mi yedireceksin? Peki sen figürlerini çok mu sevdin? Bu oyuncağı çok mu sevdin aşkım?
Çok güzel bir oyuncak değil mi? Sen şimdi bunlara yemek yedirirsin, oyunlar oynatırsın, su içirirsin. Sevdin mi bu oyuncakları?
Şimdi su getirdim.
Su mu içireceksin? Tamam, içir bakalım. İçir. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Poyraz şimdi figürleriyle oynamaya devam edecek. Çok sevdik biz bu oyuncağı. Poyraz bayıldı. İnanılmaz oyalayıcı bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Poyraz'cığım hadi bakalım bana bir bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Seviyorum.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Beni takip etmeyi unutmayın de. Söyle bakalım.
Beni tabii ki unutma.
Oo. <laughs> Evet, figürlerimizle birlikte hepinize hoşça kalın diyoruz. İyi günler diliyoruz.